Aha gördüm. Gördüm seni. AVM o kadar güçlüdür ki 3. seviye kaskları bile deler. Bu sözü umarım hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile serisiyle beraberiz. Aman tanrım, herkes buraya atlıyor. Takımlara karşı One Man Squad yolculuğumuz devam ediyor. M16 nefret ederim ama yapacak bir şey yok. Aha, yakına birisi indi. Şunu alabilirsem. Neredesin? Hop! Lan! Kaç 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 kaç. Adama bak ya. Üstüme yumrukla atlıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Bazı arkadaşlar çekingen davranıp abone olmuyorlar ama kanala abone olmak tamamıyla ücretsiz. Bu bilgilendirmeyi de yapayım. Abone sayımız artıyor. Size oyun çıkarmaya çalışıyorum. Hadi nereye gitti o kadar adam? Herkes sessizliğe büründü. Bak. Lan. Lan lan lan. Sen bir yat bakayım. Sen niye sıkıyorsun o adama? Bayıldı. Sessiz olun bakayım. Büyük binada bir şeyler oluyor. Hiç durmayacağım, rushlayacağım. Kontrollü bir şekilde ayak sesleri alıyorum. Neredesin? Lan. Dur. Adam aşağı atladı ya. Bir leş daha geldi bu arada. Evet gençler. Neredesiniz? O ses yapanlar nerede? Ben size bu kasabada ses yapılmayacak demedim mi? Çatıyı bir alayım ben. Gösterseniz oğlum. Aha gördüm. Olmadı. Bir kişi. Aha bir kişi daha var. Şu bombayı bir tutar mısınız? Zahmet olacak ama. Fena değil, güzel yere gitti bomba. Hop, sen kimsin lan? Hakan'a bak ya, yere falan yatıyor. Hop. Aha bu da Hakan. Bunlar Hakan takımı mı ya? Tamam arkadaşlar, takım olarak komple like atıp abone olun. Eyvah. Eyvah, birileri de... Şu kapıyı kapat. Kapattık. Yok kapattık, gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin, kapattık. Birileri bana feci rushlıyor. Çok sinirlendirdim.
Bak. Bak iki kişi birden geliyorlar. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Yiğidim. Gel. Yat sen. Hop. Bak zıplıyor, bir şeyler yapıyor orada ya. Mr. Gaming tamam. Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bekliyorum ama mutlaka gelin. Lan öğreniyorum yavaş yavaş bu oyunu ya. Sanırım bu ikisiyle beraber sondu. Kasabayı temizledik. Bak. Duydum. Birisi daha bana doğru rushlıyor herhalde. Hani neredesin? Tek kişi duyuyorum. Ha, gördüm seni. Gel. Gel. Aytekin. Otova ile normalde yumurta bile kıramazsın sen. Adam öldürmeye mi geliyorsun otova ile ya? Tamam. Kanala like atıp abone ol. Bir şey demiyorum. Lan siz hala ses mi yapıyorsunuz? Yaramazlar. Ha? Ne yapıyorsunuz orada? Çatıya çıkayım da şunları bir halledeyim. Var mı burada bir şeyler? Yok. Evet. Aha, airdrop düştü. Siz airdrop'un kavgası. O ne yapıyor la yerde? Sen tut bakalım. Bak, benim olduğum yerde airdrop'a el sürüyor ya. Gördün mü bak, airdrop ikinci el oldu şimdi. Neyse gideyim şuraya bir bakayım. Ne varmış şu airdrop'ta. Bir tane AVM verir mi acaba ya? AVM verirse ne yaparım? Şov yaparım. Hadi lan bir AVM ver. Şov yapacağım bak. Kar 98 karşısında bir AVM. Allah'ım. Bayılırım. Nerede senin şeyin? Tabii kafasına attık. Üçüncü seviye kaskı mahvettik. Çatıyı alayım. Tekrardan tamamıyla bir hakim olayım. Zaten alan geliyor. Evet, çatı bende. Son iki kişi. Siz neredesiniz? Elimde AVM var bak. Bence bana göstermeyin. Hadi pısmadınız değil mi? Ha? Neredesiniz? Oğlum bir çıkın, bir şey yapacağım ya.
Vallahi canınız acımayacak, hadi. Gösterin biriniz. Aha gördüm. Gördüm seni. AVM o kadar güçlüdür ki 3. seviye kaskları bile deler. Bu sözü umarım hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sen de dostum kanala like atıp abone olmayı unutma. Evet. Son erkeğimiz nerede bizim? Hı? Nerede o baba yiğit? Hadi güzel kardeşim. Korkunun ecele faydası yok. Oyunu buraya kadar getirmişim. Sana bırakır mıyım ya? Allah'ım verdi şuradan şöyle. Aha gördüm seni. Lan. Yahu sırası mı şimdi ya? Şu alanı hala hesaplayamıyorum ya. Neyse şurada bir fullenelim. Her şeyimizi bir fullleyelim. At oğlum ağrı kesicileri. Tamam. Bir de gazoz iç. Hazır mısın? Hadi bak. Neredesin delikanlı? Oraya mı pıstın? Hadi. Neredesin lan? Aha gördüm seni. Sen eve mi giriyorsun? Evet arkadaşlar, 12 leşle birincilik geldi. Bence güzel bir oyun oldu. Lütfen videoyu beğenin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.